Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karasularını ihlal etmesi, Suriye'den Suriye Birliği'nin veya Suriye ordusunun bir birliğinin, bir timinin Türk sınırını geçerek ihlal etmesinden herhangi bir farklılık yoktur.
NATO üyeleri fark etmez.
Karasuları, hayır, karasuları bir devletin egemenliği altındadır. Hı hı. Ve orası sizden sorulur. Eğer o ihlal edilirse vatan ihlal edilmiş olur. Kaldı ki bizim vatan, mavi vatan doktrinimiz var. Eğer mavi vatan...
Yani paşam anlaşılması açısından şöyle diyelim.
Evet.
Karasuları da sizin toprağınızdır.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Aynen. Aynen. Ayrıca bizim mavi vatan doktrinimiz, mavi vatan konsept, mavi vatan kavramımız var. O zaman mavi vatan, yani mavi vatan dediğimiz denizdeki vatanımız ihlal ediliyorsa e, o da o da hudut namustur. Bir sonu. Onun için değerli izleyenler o, aç, o açıdan ihlal kabul edilemez.
Peki.
Normal bir olay değildir, sehven değildir. Yunan üst yetkili makamların bilgisi olmadan Datça'daki o ihlal yapılamaz.
Bu kadar net diyorsun.
Bu kadar net.
Bu çok önemli çünkü.
Bu kadar net. Hiçbir donanmadaki as birlik komutanı, bot komutanı bunu e, göz göze alamaz.
Ya bunun izahı ya münferittir, gaza gelmiştir, işte takipte yanılmıştır.
Yok, yok. Buradaki buradaki sorun şu, buradaki sorun şu.
Böyle bir şey değil. Ya bot oraya yanaşınca etrafındaki dağları görmüyor mu?
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın, Türkiye Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın reaksiyonu zamanında göstermemesi.
Hmm.
Neden bu? Çünkü Sahil Güvenlik Komutanı eskiden Türk Deniz Kuvvetleri'ne bağlıydı.
Evet.
Artık değil.
Ne yaptılar? iki bin on altıdan sonra İçişleri Bakanlığı'na bağladılar.
Kolluk haline geldi.
İçişleri Bakanlığı'na bağlanınca işte sonuç bu olur.
Peki.
Peki bir şey sorabilir miyim burada?
Ama ben kronolojik sıraya göre gideyim bitireyim.
Tabii sonra alayım sorunuzu Hüseyin Bey.
Şimdi bakın, biraz sıra alabilir miyim Hüseyin Bey sorunuzu?
Tabii tabii lütfen buyurun.
Tabii.
Yani.
Şimdi iki bin üçte biliyorsunuz çuval krizi var. Ne dedik? Nota vermedik. Halbuki ne olması gerekirdi? Mütekabiliyet esası. NATO üyesi bir ülke, diğer NATO üyesi olan bir ülkeye düşmanca tutum sergiliyor. Ve onları kırk sekiz saat sorguluyor Bağdat'ta. Bakın, NATO üyesi bir ülke. Bunun, bunun kabul edecek bir durum değil. Büyükelçi sınır dışı edilir, üsler kapatılır. Veya Irak'taki, Suriye'deki herhangi bir asker, A B D askeri aynı şekilde yapılır. Budur Türkiye Cumhuriyeti Devleti köklü bir devlettir. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapan gökten gelen her başka bir devlet yapmadı ki. Veya bin dokuz yüz doksan altı Kardak Kayalığı krizinde Türk bayrağı Kardak Kayalığı'nın dalgalandığında o devlet değil miydi?
Ali Türkşen.
Niye şimdi böyle? Ondan sonra gelen on beş Temmuz iki bin yirmi gecesi Fransız e, yapımı Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait savaş uçakları tarafından bizim Frans, e, Libya'daki hava üssü bombalandı. Hı hı. Biz bir karşılık vermedik. Hı hı. Bakın nereden nereye gidiyoruz. Bu sırayla gidiyor.
Rusya İdlib'de otuz beş Mehmetçiğimizi, kahraman Mehmetçiğimizi şehit etti biliyorsunuz.
Üstüne bekletildik.
Ne elçisini gönderdik, ne elçiliğimizi çağırdık, ne yaptık?
S dört yüz aldık.
Yani gittik orada görüştük falan, bir şeyler yaptı. Mütekabiliyet esası nerede? otuz beş kahraman şehit.
Rusya Devlet Kanalı süre koyup ne kadar beklediğimizi ekrana taşıdı.
Yani bakın mütekabiliyet esası nasıl yavaş yavaş sizin caydırıcılık gücünüz yavaş yavaş iniyor ve Yunanistan tarihinde ilk nasıl bu kadar cesur, cüretkar diyelim. Hasmane tutum seri. Suudi Veliahtı Salman Türkiye'de biliyorsunuz adam öldürttük. Cemal Kaşıkçı öldürdü. Ne yaptık sonra? İşte dosyayı sonra teslim ettik.
Teslim ettik.
A B D beş Ekim iki bin yirmi üçte ne yaptı? NATO üyesi ülke. Suriye'de P K K terör örgütüne yapı, yapılacak, yapılan bir operasyonda o operasyon için görevlendirilen Türk SİHA'sını düşürdü. Ha uçağı düşürmüş, ha SİHA düşürmüş. Ve özür dilemedi. Biz düşürdük dedi. Emir komutası içinde düşürdük dedi.
Olmaması gereken yerdeydi dedi.
Ve de ikaz etmedi Türkiye'yi. Ya bakın yaklaşıyor, düşüreceğim. Bunu durdurun demedi.
Olmaması gereken yerdeydi dedi.
Dedi ki beş yüz metreye yaklaşınca bizim dedi angajman kuralı var, düşürdük. Ne yaptık biz? Onun bir sihasını düşürdük mü Suriye'de veya Irak'ta? Veya büyük elçisini gönderdik mi? Veya Washington Büyükelçimizi istişare için çağırdık mı? Ne yaptık? Veya herhangi bir durum yaptık mı? Ne yaptık? İsveç ve Finlandiya NATO üyeliğini A B D çok istediği için onayladık.
Evet. Çok önemli bir koz da elimizde aslında.
Caydırıcı. Evet.
Peki.
Caydırıcılık nasıl gidiyor? Bakın Yunanistan ihlalleri sadece bu değil. Yunanistan biliyorsunuz e, uluslararası hukuka göre e, Lozan ve Paris Barış Antlaşması'na göre yirmi üç ada, yirmi üç ada silahsızlandırma değil bakın. Askersizleştirilecek, asker olmayacak. Bunlar silah deposu haline çevirdi. Ve ne yaptık biz? Kardak gibi bir Türk bayrağını bir yere dalgalandırdık mı? Yok. Mısır Devlet Başkanı biliyorsunuz Sisi'ye darbeci, katil, sonra döndü.
Tabii.
Beşar Esad da aynı şekilde. Esed'ti, Esad. Ve fakat ne yaptık biz? P Y D P K K terör örgütü var Suriye'de biliyor musunuz Can Bey? P Y D P K K terör örgütü yüzde yirmi beşini A B D işgal ettirmiş. Irak'taki P K K terör örgütünü kastetmiyorum. Suriye'deki P Y D P K K terör örgütü yüzde yirmi beşi.
Hani şu devletleşmeye çalışan.
Bakın operasyon yaptık. Barış Pınarı Harekatı yedi Ekim iki bin on dokuz. Bir hafta geçmeden Trump, A B D Başkanı Trump'tı. Başkan yardımcısıyla Dışişleri Bakanı'nı gönderdi. Pompeo Dışişleri Bakanı, diğeri de Bakan, evet, ben gönderdi.
Pence.
Operasyonu durdurduk.
Ve Ekim iki bin on dokuzdan bugüne beş sene geçti ve biz oraya operasyon yapmadık. Ama o devletleşiyor.
Siz Trump deyince
Bak yapmadık oraya. Evet, P K K terör örgütüne başarılı operasyon yapıyoruz Irak'a. Yurt içine yapıyoruz bakın. Kahraman güvenlik güçlerimiz yapıyor ama benim söylediğim Suriye'deki iki bin on dokuz Ekim'inden beri o devletleşen ve en büyük tehdit olan P Y D, P K K terör örgütüne iki bin on dokuzdan beri operasyon yapmıyoruz.
Yapma şansımız vardı.
Sonuçta bir şey daha var. Var. Niye yok?
Va- vardı.
Var tabii. Niye yok?
Sonra vetoyu kaldırınca e, şeye İsveç'e Rusya hava sahasını açmadı.
Şimdi de var. Şunu, şimdi de var, yaparsınız. Niye yapmazsınız ki? Devletsiniz siz. Siz devletsiniz. Daha önce Barış Pınarı nasıl? Zaten Putin'le stratejik alanda işbirliğiniz var.
Tabii.
Rusya ile çok iyi stratejik işbirliğiniz var. Onu rahatlıkla ikna edebilirsiniz. A B D, A B D'ye rağmen yapacaksınız.
Tabii.
Devlet değil miyiz biz?
Kıbrıs A B D'ye rağmen yapıldı.
E tabii canım yapacaksınız. Niye yapmayacaksınız yani?
siz bunu diyorsunuz ama ben de az önce hatırladım. Siz Donald Trump deyince iki bin on sekizde de Donald Trump doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alarak bir mektup yazmıştı. Mektubun da en sonunda da Don't be a fool, bir ahmak olma.
Yani o tabii.
Hani ahmak kelimesi de bugünün e,
Evet.
Evet, evet, evet.
popüler kelimesi olmuş. Bunu da açık açık söylemişti.
Yani evet.
Sonra Dışişleri de iade ettik demişti.
O aslında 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 bin dokuz yüz altmışlarda İsmet İnönü'ye yazılan Johnson mektubundan ağırdır o. Tarihe öyle geçer. Onu söyleyelim. Ne yaptık? Doğu Akdeniz'de bizim doğalgaz arama çalışmalarımız vardı. Bizim hakkımız. Yani Mavi Vatan içinde Doğu Akdeniz.
Bu arada chatte Müslüm Bey diyor ki Trump C H P adayı olsaydı vay haline o mektuptan sonra.
Sondaj, evet. <laughs> Sondaj, sondaj ve doğalgaz arama çalışmaları. Bunun için gemiler satın aldık, sondaj gemileri. Ve yaklaşık dört senedir orada kendi parsellerimizde sondaj arama çalışması yapmıyoruz. Niye biliyor musunuz? Avrupa Birliği, Yunanistan ve A B D istemiyor diye.
Evet.
Şimdi bütün bunları birleştirdiğinizde işte o devlette hani hiçbir zincir en zayıf halkasından daha kuvvetli değildir dedik ya. İşte o işte Yunanistan cüretkarlığını bir adım bir adım arttırıyor.
Bir virgül.
Teşekkür ediyorum.
Peki. Hızlıca sorunuzu alayım.
Soru şu aslında, yani bunu tabii bütün e, konuklara bir fikir jimnastiği olması açısından şey yapıyorum, söylüyorum. Yani e, tabii buradaki temel mesele aslında son olay üzerinden yorumlayacak olursak Yunanistan'a karşı Türkiye geçmişte olduğu gibi neden bir tepki göstermiyor? Yani ben çocukluğumdan hatırlıyorum, işte doksanlı yıllarda çok yoğun bir şekilde, iki binli yılların başında da öyle. Bu tür e, karasuyu e, ihlalleri olduğu zaman direkt nota e, yayınlanırdı.
Tabii tabii. Nota ve başka şeyler.
Ve hatta bizim it dalışı olarak nitelendirdiğimiz işte F, F on altıların Ege karasuları üzerinde işte birbirlerini taciz ettiklerini
Evet.
Tabii tabii.
vesaire falan şey yapardık. Yani bunlar aslında karşılıklı bir takım hareketlerdi.
Gelenekseldi. Evet.
Fakat bu son olayda baktığımız zaman son olayda e, Türkiye'nin bu tepkileri vermekten ciddi anlamda imtina ettiğini şey yapıyoruz, görüyoruz.
Evet.
Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşıyla görüştü ve iyi geçildiği evet.
Yani
Yunanistan tarafından açıklandı.
Gayet de mutluydu.
Bakın.
bunun sebebi şu mu? Bunu aslında e, sorgulamak açısından şey yapıyorum, söylüyorum.
Evet, evet.
Türkiye geçmişte sürekli bir çatışma politikasının içerisine girdi. Libya'da, Suriye'de, işte Irak'ta, Mısır lideriyle işte kavga meselesinde, işte Birleşik Arap Emirliği'nin on beş Temmuz'un arkasında olduğunu söylemesi, Suudi, işte Cemal Kaşıkçı cinayeti üzerinden Suudi Arabistan'ın hedef alınması.
Evet. Kaşıkçı cinayet. Evet, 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 evet.
Mesela sürekli böyle bir çatışmanın içerisindeydik.
Evet.
Rusya ile keza benzer bir şey vardı, durum vardı.
Evet.
Fakat Türkiye'nin son dönemde özellikle geçmişte çatışma içerisinde olduğu ülkelerin liderleriyle bir temasın içerisine girdiğini, geçmişte darbeci olarak nitelendirdikleri kişilerle ilgili olarak da evet dostane, işte barışçıl bir ortamın oluşturması, hatta Esad'a bile el uzatılması gibi bir
Adım atıyor. Evet, evet, evet.